Sinan.
Aga be.
Hayır.
Aga be.
Kavun seviliyorsun kavun.
Sinan gitme.
Üzülmeyin kızlar. Üzülmeyin artık. Bebeğim Tamam, ağlama.
Sinan.
Ağlama.
Sinan'ı yakmalık atmışlar bak.
Bak. Anacığım yapma bak ben de
Helal lan Karaman. Karaman
Acımız var acımız, ne gülüyorsun?
Bebeğim dik dur.
Ağlıyor değil mi?
Tamam
Ağır geliyor, ağır geliyor onları.
Tamam tamam.